Ben yer tarifesi.
Evet. Ne yapıyorsun? İzmir'in Şirin beldesindeyiz. Neredeyiz?
Sığacık.
Evet, Sığacık'tayız. Çok güzel bir yer. Beyaz badanalı evlerin, tek katlı, çift katlı <laughs> evlerin olduğu şahane bir yer. Cittaslow, yani sakin şehir. Türkiye'nin böyle güzel sakin şehirlerinden bir tanesi. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bizim gezimiz devam ediyor. Güzel kareleri sizlerle buluşturacağız. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz bu güzel tur için. Evet, şimdi biz sahile gidiyoruz. Hadi bakalım.
Abla beni de çek, ben pro. Bu da.
Aa, merhabalar. Bir beldenin Cittaslow ya da Cittaslow olabilmesi için nüfusunun 45 binin altında olması gerekiyor. Ve bir takım geleneksel, yöresel tatların korunması gerekiyor. Yani daha ziyade sakin şehir diye nitelendirilebilecek özelliklerde olması gerekiyor. İtalya'da bir kurul tarafından seçiliyor Cittaslow. Türkiye'de benim Cittaslow olarak gezdiğim Urfa Halfeti, Eğirdir, Yalvaç, Köyceğiz aklıma gelen Cittaslov'lar. Belki daha vardır da şu anda aklıma gelmiyor. Ama Sığacık'ta İtalya'daki bir kurul tarafından sakin şehir olarak seçilmiş. Beyaz badanalı evleriyle gerçekten gündemde. Şöyle bir durum var. UNICEF koruma altına aldığı için evlerde bir değişiklik yapılamıyor. Mesela Sığacık'tan ev almak istiyorsanız ne yazık ki bir hayli zor. Birçok prosedürü var. O yüzden de bu şehir böyle küçük kalacak. Ama tabii küçük olmasına aldırış etmeyin. Oldukça kalabalık. İzmir'den ve çevre Seferihisar'dan, Gümüldür'den gelen çok fazla yerli turist var. Ve bugün bizim şansımıza hava çok sıcak değil, değil mi Gül? Allah'tan. Şimdi biraz çarşı tarafına geçeceğiz. Biraz da orada çekim yapacağız ve sonrasında da Sığacık'tan ayrılacağız. Evet, Sığacık oldukça küçük bir yer ama çok şirin bir yer. Yalnız ben daha önce geldiğimde çok daha sakindi. Bugün bayağı kalabalık. Yerli turistlerin çok tercih ettiği bir alan. Kalenin içine pazar yapmışlar. Evet, kalenin içinde bildiğimiz pazar. Çok enteresan.
Mesela yolunuz buraya düşerse el yapımı börekler, baklavalar, <laughs> gözlemeler çok fazla var. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Evet, TRT1'de oynayan dizinin çekildiği karşılıklı iki lokanta. Radika. Aa, bu beni çekiyormuş. Allah Allah. Sığacık'ta bir gün. Tabii tabii. Deniz börülcesi değil mi?
Fasulyesi, deniz börülcesi. Burayı hiç temizlemiyorsun.
Ne yapıyorsunuz?
Hemen haşlıyorsun. Limon, sarımsak, zeytinyağı.
Sığacık'tan da ayrılıyoruz. Evet, neredeyiz? Neredeyiz?
Alaçatı.
<laughs> Bir dakika.
Ben sana ne dedim? Sorularla gelme bana dedim.
Neredeyiz?
Alaçatı.
Evet, Alaçatı'dayız. Alaçatı son yıllarda gerçekten de meşhur beldelerden bir tanesi. Ben de ilk defa geliyorum. Bakalım nasıl bir yermiş. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bu yeni gezide de arkadaşlarımız aynı. Sevgili Melek bizlerle. Kamile abla. Evet, turumuzun adını da alalım.
Bana sorularla gelme.
<laughs> Isparta Gold Medal.
Ha.
Evet, Isparta Gold Medal turla birlikteyiz. Evet, başkanımız da burada.
Merhabalar.
Evet işte. Kendisi başkan dememizden hoşlanmıyor.
Başkan değiliz ya. Başkan Trump.
Organizatörümüz aynı zamanda. Ne yapacağız Alaçatı'da?
Yel değirmenlerini ziyaret ediyoruz.
Evet.
Ondan sonra Alaçatı sokaklarında güzel neşeli bir dakikalar geçireceğiz.
Haydi bakalım başlıyoruz o zaman.
Sizleri hür ve özgür bırakacağız burada. Doyasıya tadını çıkar.
Biz hep özgürdük zaten.
Koşa koşa değil, doya doya. 2-3 saat buradasınız.
Gerçekten öyle. Evet, burada değirmenler var. Yani Alaçatı'nın temsili olsun diye sanırım. Ya güzel, fena değil ama çok dekoratif görmüyorum.
Vallahi klasik Kuşadası seremonisi gibi, Bodrum seremonisi gibi acayip kalabalık bir sokak. Hanımlar, bir el sallar mısınız? Gül, neredeyiz?
Alaçatı'dayız.
Şimdi efendim hep merak etmişimdir Alaçatı'da, Alaçatı muhallebicisinde Alaçatı muhallebisi yemek nasıl bir duygu? Şimdi biraz sonra tadına bakacağız. Evet, şimdi ben meşhur Alaçatı muhallebisini böyle şeylerde hayal ediyordum. Muhallebi kaplarında. <laughs> Ve aynen şahit olduğunuz durum. Bir dakika, bakamadım daha. Heh. Evet, şimdi tadına bakıyoruz.
Gerçekten güzel.
Dur bakalım.
Aa, bunda daha çok güzel.
Ben de alıyorum şu anda.
Tamam, sakızlı çok güzel. Alaçatı muhallebisi.
Tarçın atacağım biraz sonra.
Çok güzel.
Ne var içinde?
Damla sakızı var diyor.
Damla sakızı kesin var. Kamil ablacığım, beğendin mi? Ben de çok beğendim.
Sizin sayenizde öğreniyoruz.
Ay estağfurullah, ne demek ablacığım. Evet, aldığım bilgileri hemen size sıcak sıcak aktarmam lazım. Alaçatı Türkiye'nin en pahalı yerlerinden bir tanesiymiş. Organizatörümüz öyle söyledi. Hakikaten de gelirken rehberimiz de uyardı. Ben de hemen söyleyeyim, fiyat sormadan mutlaka fiyat sorarak oturun, alın. Önce fiyatını sorun ürünlerin. Yani şimdi aşağı doğru, değirmenden aşağı doğru yürüyoruz. Alaçatı sokakları çok fazlaymış. Anladığım kadarıyla Alaçatı büyük de bir yer. Yani görmek isteyenler için, böyle bir tatil bana uyar diyenler için şöyle bir gösteriyorum. Bir seyahatin daha sonuna geldik. Alaçatı da bitti, hallettik. İzlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Bir sonraki gezide yine yeniden görüşebilmek üzere.
Hoşçakalın.
Hayat Takıl Bana kanalına abone değilseniz abone olun. Beğene tıklamayı unutmayın.
Bizden ayrılmayın.
Bizden <laughs> çok güzel, bizden ayrılmayın. Bir de çok kalabalık ve çok sıcak. Oh.
Allah!
<laughs>
Tschüss, görüşürüz.
Evet, hoşçakalın.
Kime teşekkür ediyoruz?
Böyle çekelim mi? Soru
Ne kime? <laughs>
Vallahi olmadı. Doğru düzgün söyleyeyim ben. Isparta Gold Medal Tur hizmetlerine teşekkür ederiz.
Bir daha alalım.
Isparta Gold Medal tur hizmetlerine teşekkür ederiz.
Evet, başardık. Sonunda başardık.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Teşekkürler.
Neredeyiz şu anda?
Sorularla gelme bana. Eğleniyor muyum? Eğleniyorum. Nasılım? İyiyim. Allah Allah.
Hoşçakalın. Dostçakalın. Görüşmek üzere. Alaçatı çok pahalı, çok pahalı. Bir muhallebi 18 lira.
Evet ya.
Her şey çok pahalı değil mi?
Aç kaldık aç.
Bir de çok kalabalık ve çok sıcak. Oh.
Allah.
<laughs>